Samet, yaşlandım mı ben, böyle kırışıklıklarım falan mı çıktı?
Olur mu Hülya'm? Olsa ben sana söylerim yani. Yok öyle bir şey.
Samet, ben kendimi en az on yıl yaşlanmış hissediyorum.
Kız bizi fena yordu. Fena yordu. Ama olsun, biz şimdi yatar dinleniriz, kendimize geliriz.
Ah Samet. Yatsak ne olacak? Dinlensek ne olacak? Sabah kalkacağız. Yine aynı.
Hülya bak ben sana dedim. Biz yanlış yaptık. Böyle çocuk dediğin üstünde otorite ister. Ama böyle hani Hulusi falan değil. Böyle Hulusi Kentmen kıvamında, yani o şefkatte. Yoksa ipleri kaptırdık mı otoriteyi o kurar bizim üstümüzde.
Samet sen bunu ne zaman dedin ha? Ben duymadım da. Ha, Buse seni böyle at yaptı, üstünde turluyordu. O zaman mı dedin? Ya da dur dur, Buse seni kahya yaptı, böyle hayali arkadaşlarına çay servisi yaptırdı. O zaman mı dedin canım? Demedin Samet, duymadım ben.
Demedim mi? Demişimdir belki ama yani belki kendi kendime dedim de sana dedim. Ama düşündüm, düşündüm.
Samet, aslında doğru düşündün. Yarın bizim ikinci dersimiz başlıyor Samet. Şefkatli, otoriter figürler olacağız. Ben ikinci bir ayakkabıyı daha kaybedemem.
Benim de aklımda bir iki bir şey var.
Ha.
Evet.
Yelda Hanım, bunlar dün Kerem Bey ve Ayşe Hanım'a gelmişlerdi efendim.
Tamam canım, ben veririm.
Ah. Günaydın Yelda anneciğim. Ya vallahi kusura bakmayın şimdi hani iş güç olmasa ben yeğeni bırakmazdım ama şimdi malum oralarda çocukla gidilmez. Zahmet olacak size de.
Ya ne zahmeti? Buse de bu evin bir kızı sonuçta değil mi?
Kızı değilim, prensesim. Ben ne istersem o olur. Çünkü prensesler hep böyle yapar.
Tamam, sen yine prenses ol. Biz de bir bal kabağı bulalım. Seni parka götürelim, olur mu?
Olur.
Yelda abla, biz Buse'yi de alıyoruz, parka gidiyoruz.
Tamam tamam çocuğum, hadi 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 iyi eğlenceler.
E, hadi bakalım. Hadi biz de gidiyoruz. Samet abi görüşürüz. Yelda annem bir sarılayım sana. Vallahi çok içimden geldi. Oh! Oh be nasıl içimden geldi ya. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Annem seni öpmüyorum zaten her gün öpüyorum.
E, hadi ben sizi geçireyim.
Geç.
Hadi bakalım.
Koş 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 koş.
Annem biz çıkıyoruz.
Tamam kızım.
Anne ne o?
Ha Kerem, bunlar size gelmiş.
Ha evet evet, evet. Şirkete gelecekti demek ki buraya yollamışlar.
Ee, Ayşe'ye de mi şirketten yolluyorlar?
Okulla ilgili bir şeydir Yelda Hanım. Evrak göndermişlerdir.
Geç kaldık, gidelim biz.
Görüşürüz.
Hadi güle güle, güle güle. Biz de bir kahve içelim bari.
Olur, içelim.
Abi. Ayşe boşanıyor artık.
Ne diyorsun lan sen?
Müjdem var deyince o sandım. Boşa, boşanmıyor mu?
Ulan Sabri yemin ederim elimde kalırsın ha. Allah Allah. Yürü hadi yürü. İş başvurusunda bulunacağız sana.
Ana ne çabuk.
Oğlum böyle şeyler bekletilmez. Çevir şuradan bir taksi hadi. Şey yalnız Sabri, benim içinde para olan cüzdan e, evde kalmış. Bunu senin ödemen lazım.
Tamam abi sıkıntı yok ya. Taksi.
Lan oğlum buradan niye taksi geçsin lan?
Ne bileyim ama böyle yabancı filmlerde taksi diyorlarmış duruyor ya.
Ya yürü.
He?
Boğazlayan lan burası. Ne yabancı filmi? Ver bakayım sen şunu.
Gel.
Ay, Ay Buse gel gel.
Buse. Hülya bu koşuyor. Gel.
Ay Buse yavaş. Samet bizim çocuğumuz da mı böyle olacak?
Hülya, Hülya tut orada.
Tut şunu tut.
Allah yakar. Ha. Oh, dur bak.
Ay şu şeyi ver köfteyi.
Bak Hülya ablan ne verecek sana? Ay ne varmış burada? Köfte. Şşt. Buse, kız Buse gel, gel, gel canım.
Ben şey yapayım buna böyle e, yerken durabileceği bir şey bulayım. Dondurma falan alayım öyle geleyim.
Tamam.
Gözünü ayırma üstünden.
Tamam, tamam. Hülya çabuk ol.
Tamam tamam.
Gel, gel koşma. Koş. Ne oldu? Dur, ne oldu? Ne oldu? Dur. Hop, hop. Heh, heh. Buse. Buse. Şşt. Buse. Buse. Aha. Şey, böyle gördün mü bir kız? Hayda. Bunlar da değil. Buse. Kız kayboldu. Şişt, bak bak. Ana. Buse. Buse. Ana. Eyvah eyvah eyvah. Nerede bu? Buse.
Aa adam bayılmış.
Dilenci bu, dilenci.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?